Merhaba arkadaşlar, Konferans Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Konferans Türkiye ekibinden Sahra Alev Demirtekin. Şimdi size ilk MUN deneyimlerimden bahsedeceğim. Şöyle ki benim katıldığım konferans 3 gün sürdü ve ilk gün daha çok ne olduğunu anlamaya çalıştım diyebilirim. Sonra çalışma kılavuzunu yeterince iyi okumadığımı fark ettim. O kılavuzu iyi okumanızı öneriyorum size. Sohbet havasındaydı daha çok. İkinci gün ise daha çok ülkelerimiz ve komitelerimiz hakkında konuştuk. Sonra birlikte resolution paper yazmaya başladık. Mail olarak bize atıldı. Oradan herkesin yazdığı görünüyordu zaten. Herkes bir şeyler yazdı. Sonra akşam olunca film gecesi oldu. Sonra Among Us oynandı, Kahoot oynandı. Bu kısım çok eğlenceliydi. Arkadaşlar bu arada İngilizceniz iyi değilse bile katılabilirsiniz. Çünkü eğer zaten İngilizceniz iyi değilse ilk katıldığınızda zevk almayabilirsiniz. Çok zorlanabilirsiniz. Ama sadece MUN'lere katılarak İngilizcesini geliştiren çok fazla kişiyi tanıyorum. O yüzden bu konuda endişelenmeyin. Üçüncü günse yine resolution paper yazmaya devam ettik ve tabii ki komitelerimiz, ülkelerimiz hakkında da konuştuk. 3 gün boyunca zaten konuştuk bu ülkemiz, komitemiz hakkında. Sonra Gossip Box'ı okuduk. Bu kısım çok eğlenceliydi gerçekten. Gossip Box ne derseniz dedikodu kutusu diye geçiyor zaten Türkçe'de. Orada birileri anonim bir şekilde bir şeyler yazıyor konferanstan, konferansta olan kişilerden. Yani ne isterseniz yazabiliyorsunuz. Onu okuduk. Sonrasındaysa akşam da Closing Award Ceremony oldu. Yani kapanış ve ödül töreni. Orada en iyi delegeler seçildi. Ve ben tabii ki en iyi delegeler arasında değildim bu arada. Çünkü yeterince konuşmadım. Ayrıca ilk MUN'im olduğu için de bir çekingenlik de vardı açıkçası üstümde. Bu şekildeydi. Arkadaşlar bu arada yani yüz yüze olmamasına rağmen arkadaşlıklar da kurdum. Bir sohbet grubu açıldı mesela. Orada konuşuluyor üstünden zaman geçmesine rağmen konferansın. Yani gerçekten arkadaşlık için bile katılabilirsiniz. Arkadaşlık olarak katkısı var. Sonra İngilizcenizin gelişmesine katkısı var. Yani online olmasına rağmen katılmanızı öneriyorum ben. Onun dışında konferanstan bir gün sonra da sertifika verildi bu arada. Gerçekten o sertifikayı alınca iyi ki katılmışım dedim. Çok sevindim. O şekildeydi. Sonra ya size şunu söylemek istiyorum. İlk katıldığınızda zorlanacaksınız tabii ki ama sonra alışacaksınız. Yani emin olun. Çünkü ben de şu an ilk katıldığımda çok zorlandım ama alışıyor insan sonrasında. İngilizceniz gelişiyor. Bu da alışmanıza yarar sağlıyor. Bu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, Konferans Türkiye YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sevgilerle.